Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli arkadaşlar, on beşinci dersimiz ile tekrardan karşınızdayız. Burada da uzatma harflerinden vav'ı göreceğiz arkadaşlar. Evet, uzatma harflerinden olan vav arkadaşlar kendisinden önceki harf ötre olursa uzatır. Yani vav'ı gördüğümüz zaman öncekisindeki harf ötre değilse uzatmıyoruz arkadaşlar. Bunu ileriki derslerimiz bir derste göreceğiz. Şimdi ona odaklanmayalım. Biz hareketsiz vav'ı gördüğümüz zaman, yani uzatma harfleri olan vav'ı gördüğümüz zaman öncesi de ötre ise uzatır. Bunu bilmemiz lazım. Vav ötreyi uzattırır. Z, Ku, Fü, Hü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela burada E'de bir uzatma yok. E'udhu. Bakın e'udhu, yani e'udhu değil. E'udhu. Yekulu ve kudu netübü şeklinde arkadaşlar. Yani ha, vav hangi harfin ardındaysa o hareketsiz vav sadece o harfi. Mesela burada T'nin ardında. O zaman biz burada T'yi uzatıyoruz arkadaşlar. Netübü, Rasulü, Suduru, Kulübü. Bakın vav'dan önce hangi harf? Lam. Kulübü, yani lamı uzatıyoruz. Yekünü, yekulüne. Bakın iki tane. İki tane hareketsiz vav gördük. Yekulüne, yekumüne, ya'lemune, yec'alune. Evet. Devam ediyoruz. Tedhulune, tekfurune, teşkurune, ta'budune, khasirune, kafirune, abidune, zalimune, binurihim, kulubihim, sudurihim, min dunihim şeklinde. Evet arkadaşlar, burada önemli olan Vav hangi harften sonra gelmiş, buna dikkat ediyoruz. Bir de arkadaşlar şurada ya'lemune, bakın çoğumuz şu gizli mimi tanımıyor. Bunu tanıyın arkadaşlar. Bu gizli mimdir. Ya'lemune şeklinde yapıyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, on beşinci dersimiz böyleydi. Ee, dersleri fazla uzatmamaya, sizleri sıkmamaya gayret ediyorum. Ancak sizlerden de aynı şekilde fazla çaba bekliyorum. Yani dersler uzun tutmamamın nedeni fazla da gayret göstermeniz. İnşallah gayret gösterirseniz başaramayacağınız bir şey yok. Ee, hem camide olsun hem burada olsun ikisinde de ortak göstermeye çalışıyorum. Rabbim inşallah hepimize zihin açıklığı versin. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun arkadaşlar.